Ali!
Hayırdır Hasibe anne?
Hayır yavrum. Ben seni kendine getirmeye geldim. Ali, benim yavrum yalan konuşmaz. Mavi, mert, dürüst kızdır. Sen de biliyorsun. Hoş yani. Biliyor olsaydın böyle davranmazdın ya, o da ayrı.
Hasibe anne.
Dur, kesme beni. Dine. O eğer bir şey yapmadım diyorsa yapmamıştır. Ya sen kendi gözünle görmüş olsan Mavi'nin Sayfal'ın evine girdiğini, yok ya bu Mavi değil diyecektin. Ama öyle yapmadın. Ne yaptın? Gittin o Servet yılanına inandın be oğlum.
Sadece Servet'in söyledikleri değil. Kolyesini Faysal'ın evinde buldum.
Hemen de hükmü verdin değil mi? Acaba bir yanlış anlama mı var? Bu işin ardında bir çapan oğlu mu var demedin he? Bak, sadeyim, dine beni. O kolyeyi var ya, Sayfal'ın evine Servet koymuş.
Sen ne diyorsun ya?
Vallahi da billahi da. Kendi söyledi, itiraf etti.
Neden böyle bir şey yapmış?
Bunu demeye utanıyorum ama pembe istemiş yapmasın. Benim o yılan evladım bir de para vermiş bunu yapsın diye Servet. Koş bakalım damat. İnşallah Mavi'nin koynunu alabilirsin.